Merhaba arkadaşlar. D V D oyunlarla karşınızdayım. Görüyorsunuz. Eski şeylere bakmayın. Görüyorsunuz oyunları. Yine uçuyor. Yeni yılda da fiyatların şey olması beni üzüyor. Görüyorsunuz işte. Fiyatlar bu şekilde. Hmm. Fiyatlar böyle. Demek ki yeni yılda da zamlar kapıda. Verdiklerini geri alıyorlar. Tabii. Kaşıkla. Kaşıkla veriyorlar. Aman çatalla veriyorlar. Kaşıkla geri çıkarıyorlar. Şu fiyatlara bakın Allah aşkına. Aa, bunun oyununu da mı yapmışlar? Evet, olabilir. Olabilir. Evet, güzel oyunlar. Oo, altmış yediye de varmış aslında. İşte oyunlar iyi oldukça fiyatlar yükseliyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. iki bin liraya bile oyun var. Görüyorsunuz. Enteresan. Çok enteresan. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kısa olduğunun farkındayım. Sayfa bitti. Şu son oyunlara da bakalım. Bakalım. yetmiş T L'ye var. yüz elli ikiye var. yetmişe var. yetmişe var. Ama sizin bunları oynayacağınızı zannetmiyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Diğer Mustafa Muzaç iki kanalıma da abone olun. O ikinci kanaldaki isimleri birleşik yazacaksınız. Boşluk yok. Görüşmek üzere.